Akıl mı? Tekirdağ bunun cevabını biliyor. İki seçenekten birisini seçecek Tekirdağ. Bir başka bakışla, bir başka bakışla bu bir referandum olacak arkadaşlar. Ama özetin de özeti karşımızda iki tane seçenek olacak. Kara kış mı, bahar mı? Cevap basit. Tekirdağ bu işi bitirmiş. Tekirdağ kararını vermiş. Değerli arkadaşlar, şimdi buradan sizlere soruyorum ve bir söz almak istiyorum. Bu seçimi birinci turda tamamlayacak mıyız? Söz mü? Birinci pusulada hep beraber ortak Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Kılıçdaroğlu'nun altına evet mührünü basacak mıyız? Söz mü? İkinci pusulada Millet İttifakı'nın çerçevesi içerisinde Cumhuriyet Halk Partisi'nin logosunun altında deva için, gelecek için, saadet için, demokrat için evet mührünü basacak mıyız? Söz mü? Tekirdağ bu işi bitirmiş. Tekirdağlı hemşehrilerim, siz on dört Mayıs'ta oyunuzu vereceksiniz. Sonra sırtınızı şöyle yaslayıp inanın koltuğunuzda huzurla gerisini izleyeceksiniz. Çünkü gerisi bizde. Bu iş bizde. Her şeyle hazırız. iki bin üç yüz maddelik ortak eylem planımızla hazırız. Kadrolarımızla hazırız. seksen dört maddelik anayasa değişiklik paketimizle hazırız. Hiç merak etmeyin. Endişeye mahal yok. Ve biz bu hazırlıkları çok önceden yaptık. Ha? Merak etmeyin, haklısınız. Trafoya kedi falan girmesin diyor ablamız bak orada. Haklı. Bunun için ne yapacağız? Oylarımıza sahip çıkacağız. Tüm Türkiye'de elli bin binada iki yüz bin sandıkta oylarımıza sahip çıkacağız. Altı parti bunun bütün altyapısını oluşturduk, oluşturuyoruz. Hiçbir binayı, hiçbir sandığı boş, buluş, boş bulundurmayacak şekilde bir ağı kurduk, kuruyoruz şu anda. Tek bir parti bunu yapmakta zorlanıyor. Ama altı parti el ele verdiği zaman, güç birliği de yaptığı zaman bu işi çözüyoruz. İnşallah. Buna dikkat edeceğiz hep beraber. Çözüm bizde. Adaleti getireceğiz, adaleti. Hakkı düştüğü yerden kaldıracağız. Türkiye'yi mutlu insanların ülkesi yapacağız hep beraber. Türkiye'yi huzurun, güvenin, adaletin, özgürlüğün, zenginliğin ülkesini yapacağız. Türkiye'nin dünyanın yıldızı yapacağız Türkiye'yi. Hep beraber de başaracağız inşallah. Yunanistan'da, Bulgaristan'da buraya gıptayla bakacak.
Gıptayla bakacaklar. İlham kaynağı olacağız bütün bu coğrafya için. Demokrasisiyle, özgürlüğüyle, adaletiyle, zenginliğiyle. Ve hep beraber başaracağız. Hava yağışlı biraz. İnşallah bu yağış memleketim için bereket olsun. Baharın bereketi on dört Mayıs'ta sandıklardan inşallah çıksın ve on beş Mayıs sabahı hep beraber o özlediğimiz mutlu, müreffeh Türkiye'ye uyanalım diyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Sağ olun, var olun diyorum.
Cumhurbaşkanı Yardımcımız, Deva Partisi Genel Başkanımız Sayın Ali Babacan'a çok teşekkür ediyoruz. Sevgili Tekirdağlılar, değişim için en büyük görevin genç arkadaşlarımıza düşeceği günler yaklaşıyor. Şu aramızda bulunan genç arkadaşlarım bir temiz ellerini bir kaldırabilir mi lütfen? Kaldırın şu temiz ellerinizi bir. Genç arkadaşlarım, ülkemizi fabrika ayarlarına on dört Mayıs'ta döndürmeye var mısınız? Var mısınız? on dört Mayıs'ta ilk turda bitiriyor muyuz? Bitiriyor muyuz? Bitiriyor muyuz? Zamanı geldi mi? Zamanı geldi mi? Zamanı geldi mi? Türkiye için hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. on dört Mayıs'ta şafak, özgür, demokratik, huzurlu, refah ve kardeşçe yaşayacağımız bir Türkiye için doğacak. Ülkemizin tüm toplum kesimlerinin en geniş yelpazede temsil edildiği ve bizatihi halkımızın kurduğu Millet İttifakı'nda yine halkımız tarafından Cumhurbaşkanı adayı olarak gösterilen ömrünü hak, hukuk, adalet mücadelesine adamış seksen beş milyonun Cumhurbaşkanı, on üçüncü Cumhurbaşkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor.
Evet. Üç Kemallerin kentindeyiz. Muazzam bir kentteyiz. Kadim bir kentteyiz. Tekirdağ'dayız.
Gençler, slogan çok güzel. Slogan çok güzel. Bakın size bir rakam vereceğim. Tekirdağ'da bu seçimlerde ilk kez sandığa gidip oy kullanacak olan gençlerin sayısı altmış bir bin iki yüz altmış iki kişi. Rakam fena değil. Demek ki altmış bir bin iki yüz altmış iki kişi Tekirdağ'da genç arkadaşımız sandığa gidecek ve oyunu kullanacak. Türkiye genelinde de beş milyonu aşkın genç ilk kez sandığa gidecek, oy kullanacak ve Türkiye'nin kaderini değiştirecek. Gençler, Türkiye'nin kaderini değiştirecek olanlar sizlersiniz. Türkiye aydınlığı ve demokrasiyi getirecek olan sizlersiniz. Türkiye'ye özgürlüğü getirecek olanlar sizlersiniz. Türkiye'de torpili bitirmek için yeni bir iktidarı getirecek olan sizlersiniz. Türkiye'de devletin bozulan kolonlarını yeniden inşa etmek üzere demokrat bir iktidarı iktidara getirmek için, demokrat bir yönetimi iktidara getirmek için en büyük güç sizin elinizde ve bekliyoruz. Gençler için söyledim. Çalışırsak, şimdi bakın bir şey söyleyeyim. Özellikle altı partinin yöneticilerine, gençlik kollarına, kadın kollarına seslenmek istiyorum. Nasıl olsa geldik, sakın ha o havaya kapılmayın. Son ana kadar, sanki bir kişilik fark varmış gibi son ana kadar çalışacağız. Son ana kadar mücadele edeceğiz. Son ana kadar kul hakkı yiyenleri iktidardan götürmek için mücadele edeceğiz. Son ana kadar, son ana kadar. Söz mü? Söz mü? Arkadakiler duymadı. Söz mü? Çok teşekkür ederim. Ben size söz verdim. Biliyorsunuz değil mi? Bay Kemal sözünden dönmeyeceğim. Gençler, ufkunuzu açacağım. Gençler.
Gençler, K P S S sınavına gireceksiniz. Mülakat denen bir ucube, bir garabet olmayacak. Kazanacaksınız, atamasını gerçekleştireceğiz. Yani Ferhat ile Şirin'in buluştuğu gibi öğrenciyle öğretmeni buluşturacağız. Hiç endişe etmeyin. Bunu yapacağız. Çünkü eğitim bir topluma sınıf atlatan en önemli faktördür. Özellikle kız çocuklarının, kızların eğitimi aynı zamanda toplumun eğitimi demektir. Ailenin eğitimi demektir. O nedenle eğitim konusu bizim, bizim önceliklerimiz arasındadır. O nedenle bütün köylerdeki okulları yeniden açacağız. Yüz bin öğretmen gidecek. Pırıl pırıl evlatlarımızı yetiştirecek. Mustafa Kemal'i. Tabii bu arada hayatın biliyorum. Somun ekmeğinin arasına salça sürüp çocuğuna yediren anneleri de biliyorum. Okula evladını gönderirken acaba beslenme çantasına ne koyayım diye düşünen ve ne olacak bu halimiz diye düşünen anneleri de biliyorum. O nedenle her birimizin görevi var. Eğer bu acıları ben yüreğimde hissediyorsam her birimizin de tek tek bu acıları hissetmesi lazım. Bir çocuk yatağa aç giriyorsa aslında hepimizin evladı yatağa aç giriyor demektir. Eğer bir evde elektrik kesiliyorsa seksen beş milyon insanın elektriği kesilmiş demektir. Eğer bir evde, bir evde kışın kışın soğuğunda doğalgaz kesiliyor ve ısınamıyorsa hepimiz soğukta kaldık demektir. O nedenle beraber müşterek bir değişime imza atmak zorundayız. Altını çiziyorum. Bir değişime imza atmak zorundayız. Karşının dolar kuru var. Hangisi geçerli belli değil. Kimin ne yaptığı belli değil. Kredileri de kesmişler. Esnaf, sanayici kredi alamıyor. Ekonomi tam bir felaket pozisyonunda. Onun da biraz devralacak. Genlerinin dışına çıkmak zorunda. Türkiye yeniden şahlanmak zorunda. Ve bir değişime Türkiye imza atmak zorunda. İmza atmak zorunda. Gençlere emanet etmiştir. Unutmayın sakın.
Emeklilerin durumunu da biliyorum. Emekli dediğiniz kişi kimdir? Anlatayım. Çalışan, üreten, alın teri döken, Türkiye'nin kalkınmasına katkıda bulunan, primini ödeyen, yeri zamanı gelince de yanında asgari ücret kadar birer ikramiye verilsin. Defalarca söyledim, dillendirdim. Önce dediler para yok, sonra baktılar bu Kılıçdaroğlu'nun dilinden kurtulamayacağız, bari ikramiye verelim dediler. Şimdi seçim geldi, biraz daha yükselttiler. Ama dediğim olmadı. Asgari ücret kadar vereceksin, Bay Kemal vatandaşa çalışır. Sen uyuşturucu vatandaşısın, Bay Kemal vatandaşa, emekliye, iş memura, onlara çalışır. Yani yandaşların için çalışırsın, Bay Kemal yandaş değil, vatandaş için çalışır. Memlekette para var, kurtarmamız lazım. Türkiye'yi yeniden aydınlığa çıkarmamız lazım. Ve bunun için de kadınlar size güveniyorum. Size de inanıyorum. Çünkü evde mutfağın bir numaralı sorumlusunuz. Dışarıda çalışırsınız. Yeri gelir evde çalışırsınız. Sizin sosyal güvenliğiniz. Bizim adımıza oraya asgari ücret kadar altın yatırabilir misiniz? Bay Kemal evet dedi. Yatırabiliriz, alabilirsiniz. Hiç endişe etmeyin. Paranın miktarı değişmediği sürece bütün bu sorunların tamamı çözülecektir. Bundan da hiç kimsenin endişesi olmasın. Hiç kimsenin. Türk lirasını perişan ettiler, bunun farkındayız. Yerlerde süründürdüler, bunun da farkındayız. Ama değiştirecek olan biziz, güçlendirecek olan biziz, Türkiye'yi zenginleştirecek olan biziz. Yeniden Türkiye'nin üretmesi lazım. Bakın burası aynı zamanda, yani Tekirdağ aynı zamanda bir üniversite kentidir. Tekirdağ aynı zamanda bir tarım kentidir, bir sanayi kentidir. Ve tarım kenti olan Tekirdağ'da bakıyorsunuz buğday dışarıdan, arpa dışarıdan, et dışarıdan, canlı hayvan dışarıdan ama bizim üreticilerimiz kazanmıyor. Bizim üreticilerimiz nedenle bütün kadınların sosyal güvenlik primini devlet olarak biz ödeyeceğiz. Kırsalda gençler çalışacak, kadınlar çalışacak. Yeri geldiğinde de bunların tamamı emekli olacaklar. Emeklilik haklarına kavuşacaklar. Kırsalı yani köyleri yer bir milliyetçilik dersi vermeye kalkıyorlar. Yok şu terör örgütü, yok bu terör örgütü, yok şu, yok bu. Açık ve net söylüyorum.
Tekirdağ'dan söylüyorum. Mısır'daki Sağ Sultan da duysun. Terör bir insanlık suçudur ve kimden gelirse gelsin teröre karşıyız. Teröre lanet olsun. Terör örgütleriyle kucak kucağa olanlara da Allah bin belasını versin. Gideceksin, mektubunu getireceksin, okutacaksın. Bana da oturacaksın, milliyetçilik dersi vereceksin. Sen kim, milliyetçilik kim? Bakın şu altı okumuzdan birisi milliyetçiliktir. Allah aşkına bana söyler misin? Bu can bu bedende kaldıkça papazı size vermem diyen kimdi? Sıkı kimdi? Türkiye'nin onurunu ayaklar altına alan kimdi? Şimdi kalkmış bana milliyetçilik dersi veriyor. Sen kim? Milliyetçilik kim? Bizim parti adına gidiyorlar gençlik kollarına. Gençlik kollarına, o gencecik fidan gibi evlatlarımıza alıyorlar, diyorlar ki sen sahte bir C H P broşürü bastır. Biz gelince teröristleri affedeceğiz de matbaada bastırıyorlar. E Canan Başkan da Şahin gibi hemen buluyor. Canan Kaftancıoğlu, İstanbul İl Başkanı. Şahin gibi gidiyor, hemen buluyor. Adamı yakalıyor. Matbaayı buluyor. Kim yaptı bunu diyor. Savcılığa verdik. Dolayısıyla eğer mücadele edecekseniz, yiğit adamlarsanız, kendinize güveniyorsanız kim başka birisi görecek bunu. Ayrıca, ayrıca bir şey daha. Ya arkadaşlar, Suriye'de Rusya havadan vurdu, otuz dört askerimiz şehit edildi. otuz dört askerimiz. Vuran Rusya. Şehit olan bizim askerimiz. Bakıyorsun bu ülkenin Cumhurbaşkanı koşa koşa Putin'in ayağına gitti. Ya niye gidiyorsun? Şehit olan senin askerin. Vuran onlar. Koşa koşa gitti. Putin aldı bunu. Kapının önünde bekletti. Kronometreyi açtı. Kaç dakika orada ayakta tuttuğunu yazdı, çizdi, dünyaya gösterdi. Ondan sonra içeriye aldı, oturabilirsin dedi. Bu mudur Türkiye'nin itibarı? Bu mudur milliyetçilik? Bu mudur vatana saygı? Bay Kemal bu tür şeylere asla izin vermez. Bizim iki kırmızı çizgimiz var. Bayrağımız ve vatanımız. İki kırmızı çizgimiz. Bayrağımız ve vatanımız. Bayrak ve vatan bizim için vazgeçilmezdir.
Patates kısmını bilmiyorum ama soğan kısmında kesinlikle haklısınız. Ya soğana bile muhtaç ettiler bizi ya. Akıl alacak şey değil gençler. Ama siz dersini vereceksiniz. Ben buna inanıyorum. Dersini vereceksiniz. Nasıl yapacağız? Altı lider bir aradayız. Birleşe birleşe kazanacağız. Nasıl kazanacağız? Birleşe birleşe kazanacağız. Ve Türkiye'yi aydınlığa çıkaracağız. Hiç kimsenin endişesi olmasın. Beraber, birlikte, birleşe birleşe bu ülkeye demokrasiyi, bu ülkeye aydınlığı, bu ülkeye bereketi, bu ülkeye huzuru getireceğiz. Bereket dedim, yağmur ne kadar güzel değil mi? Yağmalı, çiftçi memnun olmalı, tarlalar yağmurla buluşmalı ve tarlaların tümü bereketli olmalı. Çiftçimiz kazanmalı çünkü alın teri dökenlerin kazanması kadar değerli bir şey yoktur. Onlar kazandıkça Türkiye kazanacaktır. Onlar kazandıkça hepimiz kazanacağız. Bundan da hepinizin emin olmanızı isterim. Ayrıca güzel bir slogan. Birleşe birleşe kazanacağız. Birleşeceğiz, beraber sandığa gideceğiz ve bir otoriter yönetimi demokratik yollarla değiştirmiş olacağız. Gençler şuna inanın. Dünya siyaset tarihine güzel bir armağan bırakacaksınız. Diyecekler ki dünya siyaset tarihini yazanlar Türkiye'de otoriter bir yönetim vardı ve Türkiye'nin gençleri sandığa gittiler. Demokratik yollarla otoriter bir yönetimi değiştirdiler. Bu başarı bile sizin tarihinize, sizin hanenize yazılacaktır. Size olan güvenim sonsuzdur. Buna inanın. Staj mağdurları var biliyorum. Sorunların çözülmesi gerekiyor. Mimarlar atama bekliyor, veteriner hekimler atama bekliyor. Mühendislerin, mühendislerin ve mimarların, ayıkların güzel bir sözü var. Her şey, her şey, her şey. Arkadan ses bir gelsin bakalım. Her şey, her şey. İnanın her şey çok güzel olacak. İnanın bu ülkeye baharlar gelecek. İnanın bu ülkede huzurlar olacak. İnanın buna, inanın, inanın. Beraber birlikte bu ülkeye baharı getireceğiz. Bu ülkenin caddelerinde, bu ülkenin sokaklarında, bu ülkenin parklarında huzur içinde gezeceğiz. Birbirimizi tanımasak bile selam vereceğiz ve üstelik gülümseyerek baharı getireceğiz, baharı. Baharımız gelecek ve her şey, Her şey, her şey, her şey çok güzel olacak.
on üçüncü Cumhurbaşkanımız seksen beş milyonun Cumhurbaşkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na çok teşekkür ediyoruz. Efendim hızlıca Cumhurbaşkanı yardımcılarımızı buraya davet etmek istiyorum. Deva Partisi Genel Başkanı Sayın Ali Babacan. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mansur Yavaş. Değerli Tekirdağlılar, sizlerin öz evladı, hemşehriniz, bu toprakların çocuğu, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı, parti sözcümüz, Tekirdağ Milletvekilimiz Faik Öztrak. Millet Buluşmalarımızın koordinatörü, eski Devlet Bakanımız İstanbul Milletvekili Erdoğan Toprak. Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanımız Kadir Albayrak. Deva Partisi Kurucular Kurulu Üyesi Sayın Rojhat Ölmez. Deva Partisi Kurucular Kurulu Üyesi Hüseyin Nalbantoğlu. Deva Partisi Uyuşmazlık Çözüm Kurulu Üyesi Furkan Arık. Millet İttifakı Tekirdağ İl Başkanlarımızı anons ediyorum. Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Volkan Nallar. İYİ Parti İl Başkanımız Gökhan Metiner. Deva Partisi İl Başkanımız Hilal Öner Özcan. Gelecek Partisi İl Başkanımız Recep Nişancı. Saadet Partisi İl Başkanımız Halil İbrahim Kart. Demokrat Parti İl Başkanımız Selahattin Sevinç. Sevgili Tekirdağlılar, on dört Mayıs'ta oylarınızı Ankara'ya, parlamentoya göndereceğiniz milletvekillerimizi anons ediyorum. Faik Öztrak selamlıyor şimdi sizlere. İlhami Özcan Aygün, Cem Avşar, Nurten Yontar, Çorlu'nun evladı genç arkadaşımız Mustafa Ülke Buruk, İsmail Doğaroğlu, Sema Kırkkoyun Kiret, İsmail Çelebi. İYİ Parti milletvekillerimizi anons ediyorum. Selcan Amşoğlu, Sertaç Alkaya, Asım Tamer Dodurka, Zeki Uzun, Aynur Çeşmeliler, Şerafettin Terzi, Mehmet İlker Atasever, Cem Cavca, Çerkezköy Belediye Başkanımız Vahap Akar, Çorlu Belediye Başkanımız Ahmet Sarıkurt, Malkara Belediye Başkanımız Ulaş Yurdakul, Muratlı Belediye Başkanımız Nebi Tepe, Saray Belediye Başkanımız Özkan Erkeş, Şarköy Belediye Başkanımız Alpay Yar, Ergene Belediye Başkanımız Rasim Yüksel. Yine konuk belediye başkanlarımız aramızda Edirne Belediye Başkanımız Recep Gürkan, Kırklareli Belediye Başkanımız Mehmet Siyam Kesimoğlu, ve Tekirdağ'ın özkızı Candan Yücel. Sevgili Tekirdağlılar, on dört Mayıs'ta ilk turda bitiriyor muyuz? İlk turda bitiriyor muyuz? İlk turda bitiriyor muyuz? Her şey, her şey, her şey. Teşekkürler sevgili Tekirdağlılar. Milletvekili adaylarımızı sizlere emanet ediyoruz. Sizleri Allah'a emanet ediyoruz. Hoşça kalın diyoruz. Güle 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 sevgili Kılıçdaroğlu. Yolun açık olsun. Tekirdağ yolun açık olsun diyor. Seni bağrına basıyor. Hoşça kalın diyoruz sevgili Tekirdağlılar.